Sana getirin demedim mi?
Allah razı olsun yavrum.
He? Benim adım Süleyman. Teyzem benim.
Gel bir teyzesi.
Gel bir teyzesi.
Gel bir teyzesi.
Gel bir teyzesi. Ay bismillah.
Ay maşallah. Ay, ay yaşa be.
Ay yaşa be. Ne yaptın abi?
Vallahi ne yapalım işte. Leyleğin günü laklakına geç.
Araba çaka çaka doldu. Sadece senin urban sığmadı.
Ne diyorsun sen ya?
Ya urbayı da çöpe attım. Kola patladı ya kız.
İyi yapmışsın ya. Ne yapalım?
Vallahi gitti.
Beş milyar ise yenisini alırız.
Ne alacağız?
Yenisini alırız.
Ne alıyoruz ne?
Elbise.
Ha elbise alırız canım. Sana. Dur, baksana üstüm başım duş almam lazım.
Lakin benim bedene göre elbise yok.
Senin beden çocuk be çocuk bedeninden alacağız sen çocuk.
Benim beden on üç yaşındakinin bedeni var.
Eyvah. Berkay'ın giydikleri olur mu sana?
Belki olmaz. Oluklu.
Oluklu ne demek ya?
Oluklu, oluklu.
Gel SABİREM.
Ay yaşa be.
Gel sultanım gel.
Gel bakalım Ayvaz, gel.
Ayvaz mı? Baldızını sever misin?
Ay yaşa be.
He?
Çok severim, çok.
Baldız baldız baldan.
Baldız baldan tatlıdır.
Öyle diyorlar.
Öyle değil mi?
Öyle midir?
Ya.
Maşallah maşallah maşallah. Baldızımın balları da tatlıymış. Ay maşallah, ay maşallah. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Geli geli verin.
Ay yaşa be.
Geli geli ver. Ham çökelek. Ayağıma bastın ham çökelek. Oturun hanımefendi.
Gel baldız gel.
Demek baldız baldan tatlı akırı.
Aleyküm selam, aleyküm selam. Hay Allah razı olsun ya.
Aa,
Şunu gitmeden sulasaydım.
kurumuş herhalde. Suyu hortum mortumu toplamış Murat. Beyefendisi. Hortumu toplamış. Dün semaver çay içmeye gittik şeye. Nuh'un oraya. Semaver de toplamış. Bu bebek niye böyle yapıyor kral?
Ha işte ne yapacağım?
Hay yaşa.
Anasının bebeği.
Dün dün değil evvelsi gün Gülistan geldi.
Ki?
Kampa Gülistan geldi yanıma kampa. Denizin kıyısına Gülistan.
Ne diyorsun sen ya?
Bu sandalyeye oturdu. İki kişi kaldıramadık sandalyeden.
Yok.
Sandalye kuma battı mı? İki kişi gelinle ikimiz kaldıramadık. Tostu hala ekmek sokuyor hala. Hala ekmek sokuyor buraya.
yüz on kilo var herhalde.
yüz elli kilo var. Kızarmış tavuk aldın, yemedi tavuğu. Hanımefendi tavuk sevmiyormuş. Bak.
Allah Allah.
Bak sen.
Kelle alsaydı.
Kötüye bak. Kelleyi nereden bulacaksın?
Pazar günleri satıyorlar kelle.
Pazartesi günleri kelle. Pazartesi.
Yok, pazar günü de satıyorlar. Ben biliyorum. Şadi aldı bana iki kelle.
Allah aşkına.
Ya.
Ya öyle.
Yahu Şadi'ye ne oldu ben bilemedim gitti ya.
Şadi'nin yanına git.
Bir daha telefon açmadı.
Şadi'nin yoğunluğu var baba.
He?
Yoğun adam, yoğun.
Ne demek anlamam.
Çalışıyor adam, ne yapsın yani?
Ha. Çalış.
Adam sürekli çalışıyor. Oradan oraya gidiyor, oradan oraya gidiyor.
Çalış.
Hadi gel şunu götür.
Yahu bana telefon açtı.
Ne o?
Ahmet dayı ızgara yapar mısın dedi. Vallahi oradan uzak yol dedi.
Bak, sarılın diyeceğim, sarılacaksın.
Ben yapamam. Lakin sen yap dedi.
İki tut, iki elinle dökersin.
Gelin gelin. Gel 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 gel.
Ay yaşa be.
Dur bir. Dur sen burada dur. Gelin böyle.
Yakışır, yakışır.
Vallahi ağzınıza tükürün sizin. Sarılın.
Yakışır.
İki kardeşsiniz siz. He? İki teksiniz ya.
Işığı yak. Işığı yak.
Dur baba dur. Sen de ortalık karıştırma, ışığına başlattırma şimdi babam. Ha? Öyle bir şey yok. Kardeş kardeşe bıçaklamış da dönmüş bir şeyin var mı demiş. Geç.
Işığı yak, ışığı.
Hayır ışığına senin hayır ışığına yok. Ya biz ne yapıyoruz burada, bu hala ışık yaktı. Al yaktık ışığı. Otur şuraya teyze, sen oraya nereye oturacaksın? Aşağı ha şuraya otur şu.
Ay yaşa be.
Kralın yanına otursun. Ha ışığı yak diyor ya.
Ay yaşa be.
Hadi yiyin yiyin.
On dakika daha kalsaymış kül olacakmış.
Ne külü baba, tam kıvamı. Tam kıvamı tam.
Ben sandalye var ya Murat nereye niye oturmuyorum?
Halis malis. He? Halis malis eşek eti.
Ya bak yiyeceksin de yemiyorum ben onu.
Pa özür özür özür. Tamam şaka dedim şaka.
Yemiyorum.
Şaka dedim vallahi şaka.
Yemiyorum.
Kuzu eti kuzu.
Oraletimi.
Kuzu eti. Saf kuzu eti. Şu ekmekten böyle verin bana. E, ekmek söylesin. Taze ekmekleri dün yedin mi?
Şimdi artanı şuraya götürdüm, köpeklerin önüne koydum.
Eyvah eyvah.
Şeyle.
Senin orada kedi var mı teyze?
Vay.
Şu iki tane mama var. Onları da senin kedilere götür. Bak incir toplamış teyzem bana.
Çorba koyur mu sana da?
Simitle, ekmekle afiye gitti.
Hmm. <laughs>
Lan burada gidiyor yahu böyle mimik. Tövbe tövbe tövbe.
Hadi hadi. Hadi şuradan alın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi alın hadi hadi bırakın hadi. Hadi yiyin abi.
Şunu şey götürmüş.
Ay yaşa be.
Hmm. Şunu.
Ayşe Ayşe.
Senin bata batayı.
Allah razı olsun.
Bak İstanbul'da bulamazsın bunu.
Bulamam.
Bulamazsın. Kıymetlilerini çağır, onu çağır, bunu çağır, yiyemezsin.
Yok.
Bak. Kıymetlisi biliyorsun vazgeçilmez o. Ne yersek o da olacak.
Geçmez boğazından.
Geçmez. Bak şu da yumuşak anne al.
Bölemedim onu.
Of. Et de etmiş ha. Vallahi görüyor musun kötü satılmışı?
Çatırmış kandırmış seni, bu kuzu eti değil, koyun eti.
Çepiş çepiş. Kebabın yaptığı dedi abi bu kebabın aynısını yaptı. Bak kebaptan ye dedi. Yedim çok güzel dedim tamam yap bundan bana. Güzel değil mi kral?
Ha?
Güzel değil mi?
Çok güzel.
Bir daha söyle hele kral.
Boyabat'takini ta İstanbul'dakini laf ediyor. Yedi be. Hep beraber yemedik mi götürdü de.
Ha İstanbul'da göremezsin. İstanbul bitik.
Lan İstanbul'daki Boyabat'tan gelirken götürdü de yedi be.
Tamam onu diyor anladım. Hay yaşa be.
Ha, ha, ha.
Ağzını aldı. Kıymetlerinden yüzünden mi? Hırk yaptım.
Bilmiyorum.
Dokuz günlük çorba bu mu?
Ha?
Dokuz günlük çorba bu mu?
Allah billah dün sabah pişirdim.
Odur.
Gece açıkmış da dokuz günlük çorba yedim diyor.
Tam dokuz günü.
Boncuk Hanım dokuz günlük çorba mı yer? Bir bak hele boncuğa sen.
Akşam bir karnım acıktı. Bir an dört buçukta yedim idi.
Eyvah eyvah.
Buzdolabında bir çorba buldum. Onu gönderdim.
Ha.
Yemek yok.
Nerede yemekler?
Gitmiş yemekler.
Allah Allah. Nereye?
Ne oraya?
<laughs>
Ya bunların vallahi billah bunlar bir insanın yüz karası ya.
Ya, ya fazla gözünü mü çıkar diyor. Ben bilmiyorum.
Lan ne olsun yalını ye. Yalını ye. Kes sesini yalını ye.
Şaşacak bir iş ya.
Yapma ne olsun yeter.
Hadi yemeğini ye, yemeğini. Hadi hadi hadi. Hadi al al. Ben dağda vurdum ya. Seyis. Geçi. O geç.
Çepiş, çepiş.
O geçiyi vurmuşlar ha. Kim vurdu o geçiyi?
Ramazan oldu ya.
E kimin sahibi kimdi? Cepiş iyi olmaz mı baba?
Aynı fabrikanın malı ikisi de.
Allah Allah.
Birisi yığma tuğla, birisi on üç buçuk.
Hangi sonuç buçuk?
On üç buçuk o, yığma bu.
Yığma mı iyi, on üç buçuk mu?
Yığma iyiydi.
Yığma iyi mi? <laughs> Kız on üç buçuk senden ev yapılmaz mı? He?
Yuma her yerde bulunmaz. Oo, o şeydi. Çok nadirdi, çok pahalıdı.
Allah Allah.
altmış liradı tanesi.
Sen bunu bana. Onu ver.
Hı?
Şunu ver.
Şuna.
Bana.
Hangisini?
Ha.
Bunu.
Ha onu. Ha SABİRE'nin diyorum.
Bunu. Bunu.
Ha.
Al. Al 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 al. Yiyin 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 var.
Hadi baldur, hadi giriş, giriş, giriş.
Hadi hadi sen de giriş kralım. Hı? Maşallah. At atıyor, at atıyor. Aşağı sağlam Berkay'ın dediği gibi. Sonra görmedim diyorsun bak, yemedim diyorsun. Bak herkesin içinde bir video var artık.
Allah evinedir.
Yemedim diyor ha. Vallahi kaldı bak. Yiyorlar. Ama kral iki gün sonra yemedim der. Şahitsiniz arkadaşlar.
Ben dişimi yemem. Ağzım sus yara.
Kral gel.
Ay yaşa be.
Gel. Sonunda koyun şeyine erdik. Gel bakayım, tut elimden. Benden tut. Hay aslanım. Ay maş.
Tutmayla olmuyor.
Oğlu oğlu tut, ben seni çekeceğim. Bir, iki, üç çek. Hop. Tamam. Hah. Kartal yuvasından kartala bindi. Hoş geldin. Evet Sabir Hanım, Boncuk Hanım. Hadi bakalım. Ne yapıyor Boncuk Hanım?
Ayşe'nin yanına.
Ayşe kim ya? Anne ya. Batı.
Yok değil. Neyle geliyor?
Niye?
Yok su benim burada bak. Bu akşam su benim.
Telefonuna bir torba şurana da. E, siyah torba satılıyor, telefon torbası. He?
Sen ne zaman geliyorsun?
Biz bugün gideceğiz de babam hasta ya, Ali gelecek.
Hali geldikten sonra sen gideceksin.
He.
Ha.
Gitmeye.
Gel aklına gelsin. Bir şey unuttun mu?
Hayır. Seni unuttuydum, sen de geldin yanıma.
He?
Bir tek seni unuttuydum, sen de geldin yanıma.
Allah razı olsun.
Hadi bakalım kral. Yapacağız.
Şimdi nereye? Okuya mı gidiyor?
Bilmiyorum, bak gelsin hanımefendi.
Kim gelecek?
Boncuk Hanım gelsin bir bakalım ne diyor.
Nereye gitti?
Ayşe'nin yanına uğramış. Kız anne hadi kız, hadi kız, araba çalışıyor kız ya.
Ya o
Madem bu kadar dedikodu yapacaktın niye erkenden çıkarttırdın beni?
ya la kullu kul yapacağım diye bakmaz o.
Allah Allah, madem bu kadar dedikodu yapacaktın niye erkenden çıkarttırdın? Ay benim acelem yok, onun acelesi var.
Vallahi sen koy küresini bile önüne kalka kalka diyorlar. Vallahi beni kalkın. Halbuki ki kendisi söylüyor. Manyak bunların hepsi ya.
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Dükkanı yapmışsın.
Vallahi gelip gelip bakmadım bir.
Ev mi yaptın? Dükkan mı yaptın? Baktım, girdim içine. Senin haberin bile yok.
Lan ne, beni dinledin değil mi?
Ha ha.
Duydun değil mi?
Hı.
Bak neyse.
Ön tarafı göçen yeri.
O göçen yeri baştan başa örüvereceğim. Vallahi yövmeyen neyse geleceksin gene.
Tamam öyle öyle
Gelemedim. Senin bir kere geldim bulamadım.
Ya benim
Hadi işte.
Hadi hakkını helal et baldı.
Sen de helal et, sen de helal et.
Hadi dur.
Beni çıkartsın ben.
Sabire'yi de mi götürüyorsun?
Dur Sabire Hanım gelsin.
Sabire nereye gidiyor?
Sabire Hanım'la bir sarılın. Bir iki kız kardeş bir sarılsın. Neredesin? Gel buraya gel.
Ben şuradan binemem.
Tamam buradan bineceğim. Buradan bineceksin.
Kız buradan bineceksin sen.
Bineyim buradan ya.
Buradan bineceksin. Dur babam kaldırır seni.
Kaldıramaz beni ya. Ya git.
Sarıl babayı, sarıl sarıl.
Baban ne kaldırsın diyor.
Hadi.
Lan bu karı duru olsaydı ya, ne acelende boşalıyorsun sen bunu ya.
E ben benim acelem yok. Ben rahattım. Bu kendi istiyor bunlar gelmek. Hadi.
Hadi bakalım kaldır. Biraz daha kaldır. Kaldır hasta buraya koy.
Kasım Ağa değil de bir ay daha duran şöyle.
Kaldır kaldır. Kucağına da kaldır.
Hadi.
Adam beni indi.
Adam gitmeyi istemiyor.
İş sağlığına.
Hay maşallah.
Kendine helal olsun.
Hadi. Bini bini mi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Görüşürüz hadi.
Hayırlı yolculuklar güle güle gidin.
Koltuğu az ileri alayım mı? Kralın koltuğunu.
Al al.
He?
Elini çek.
Girdim sayılır da kapımı yok ama öyle
İyi, iyi.
Sahur abla bak.
girdim.
Allah güle güle girmek nasip eylesin.
Hadi hoşça kal Sahur abla.
Sana bir şey diyeyim işte.
Hadi bakalım. Allah'a emanet olun.
Hadi yan güle güle.
Görüşürüz teyzem.
İnince telefon.
Tamam.
Güle güle.
Kral. Sonunda koy olayınız da bitmiş bulunmaktadır.
Evet.
Hayırlı yolculuklar diliyorum şimdiden.
Allah'ım hayırlı yolculuklar versin.
Allah'ım utandırmasın. Ha geliyor biberinizde.
Allah'ım yarabbim.
Allah'ım utandırmasın.
Amin.
Hayırlı